Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir domates sos hazırladım. Bu sosa kesinlikle asitlenme ve ekşime olmuyor. Makarnalarınızda, pizzalarınızda, köftelerinizde gönül rahatlığıyla bu sosu kullanabilirsiniz. Üstelik hazırlamış olduğumuz bu sosla domates çorbası muhteşem oluyor. İçerisine kapya biber de koymuş olduğum bu sos hem çok besleyici hem de çok vitaminli. Sizleri daha fazla bekletmeden sosumuzun tarifine geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Bu tarifimde 2 kilo kapya biber kullandım. Güzelce biberleri yıkadım ve kuruladım. Kapya biberini ikiye bölüyorum, arasındaki çekirdekleri çıkartıyorum. Bu aşamada güzel bir şekilde temizlediğinizden emin olun. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Biberlerin çekirdekli bölümünü çıkarttıktan sonra küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Bu biberlerde ön pişirme yapacağız. Bu tarifimde 5 adet cin biberi kullandım. Cin biberlerin sap kısımlarını çıkartıyorum. Acı seviyorsanız bu oranı daha fazlalaştırabilirsiniz. 5 tane cin biberin fazla acısı olmuyor fakat lezzet katıyor. Onları da küçük küçük doğrayıp biberlerin içerisine koyuyorum. Bu tarifimde 6 kilo bardak domates kullandım. Ben kışlık hazırlıkları yaparken domates kullandığım zaman mutlaka bardak domates kullanıyorum. Bu domateslerle yapmış olduğumuz ürünlerde fazla fire vermiyoruz ve suyu daha az oluyor. Hazırladığım domatesleri de kenara koyuyorum. 8 diş sarımsağın kabuklarını soydum. Çok büyük olanlarını küçük parçalar halinde doğruyorum. Genişçe bir tencere kullanacağız. Bunun için 1 çay bardağı zeytinyağını tencerenin içerisine koyuyorum. Ocağımızın altını yakmadan önce sarımsakları içerisine koyuyorum. Ocağımızın altını açıyoruz. Sadece sarımsakların kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Aşağı yukarı 1 dakika yeterli oluyor.
Bir dakikanın sonunda biberleri içerisine boşaltıyorum. Biberlerin kokusu tamamen çıkıncaya kadar güzelce kavuruyorum. 15 dakika kavurmanız yeterli. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla bu tarifi paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Biberlerimiz yeterince kavruldu. İçerisine domatesleri boşaltıyorum. Domateslerin diriliği tamamen geçinceye kadar karıştırarak kavuracağım. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Arada bir açarak karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tencerenin içerisine domates suyunu bıraktı. Bu aşamada mutlaka arada bir tencerenin kapağını açarak karıştırmayı ihmal etmeyin. Aksi halde tencerenizin tabanı tutabilir. Aradan yarım saat geçti. Tencerenin kapağını tekrar açıyorum. Bütün domatesler ve biberler diriliğini kaybetti. El blenderını alıyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçiriyorum. Ocağımızın altı hala yüksek ateşte. Bu aşamada ocağımızın altını kapatmıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sosumuz pürüzsüz güzel bir kıvam aldı. Artık el blenderını içerisinden çıkartıyorum. Sosumuz hala kaynamaya devam ediyor. Sosun içerisine 1 yemek kaşığı toz şekerini ekliyorum. 2 yemek kaşığı kaya tuzunu ekliyorum. Bu aşamada mutlaka kaya tuzu ya da iri tuz ya da salamura tuzu koymaya özen gösterin. Kış hazırlıklarını yaparken ince tuz ya da sofra tuzu kullanmıyoruz. Böyle daha uzun ömürlü oluyor. Sosumuzu tekrar karıştırıyoruz. Yarım saat boyunca tekrar pişiriyoruz. Yani toplamda bu sosu 1 saat boyunca pişirmiş olacağız. Yarım saat malzemeler bütünken pişiriyoruz. Yarım saat blenderdan çektikten sonra pişiriyoruz. Domatesin suyu da tamamen bitmiş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı oldukça güzel oldu. Kaynatma esnasında ocağımızın altını kesinlikle kısmıyoruz. Bir saatin sonunda artık sosumuz kavanozlara girmek için hazır. Hala çok kaynarken kavanozların içerisine koyacağız. Daha önceden güzelce kaynattığım ve kuruladığım şişeleri alıyorum. Ben böyle tek kullanımlık şişelere koymayı tercih ediyorum. Böylelikle sosumuz daha uzun ömürlü oluyor. Huni yardımıyla kavanozların ince kısmına gelinceye kadar sostan dolduruyorum.
Daha önceden hiç kullanılmamış olan kavanoz kapağını alıyorum. 2 geri 1 ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Sosumuzun hepsini bu şekilde doldurarak hemen kapatıyoruz. Bütün kavanozları doldurayım sonra kapatayım diye düşünmeyin. Bu aşamada sosun soğumasına izin vermeyin. Bütün kavanozları doldurarak kapaklarını sıkıca kapattım. Üzerini kapatıyorum. Bir gün boyunca bu şekilde bekletiyorum. Hazırlamış olduğum bu malzemelerle toplam 15 tane 250 miligramlık kavanozu doldurdum. Üzerini kapatıyorum. Ertesi gün kavanozların üzerini açıyorum. Bütün kapaklar içeriye doğru çökmüş. Yukarıya doğru kabarmış olan kapaktaki soslarınızı hemen tüketin. Onlar vakumlanmamış oluyor ve kışa kalmayacak. Sizlere bir de bu leziz sosun iç dokusunu göstermek istiyorum. Kıvamı oldukça güzel oldu. Bu leziz sosumuzu yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Domates kullanabileceğiniz bütün yemeklerde gönül rahatlığıyla bu sosu kullanabilirsiniz. Hiçbir asitlenme ve ekşime yok. Siz bu leziz sosun son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.